Merhaba arkadaşlar. Bugün çoban bir arkadaşımız var. Osmancık'a giderken 10 kilometre aşağısına doğru, Osmancık'a doğru kendisiyle karşılaştım. Biraz söyleşi yapacağız. Adın
Abim ismim Ali. Afganistanlı ben. Böyle bir tane deve var. Şimdi deveni güdüyor. Kışına verme yem saman vermeyemiz. Böyle şimdi dışarıda salıyor. Yayıldıran güdüp
bir daha alayım.
Ne ne?
Tekrar al çünkü araba geçti ya.
Ben dedim. Mesela kışın bulara yem vermiyoruz. Böyle şeyde yayıldıramız, güdüğümüz, pazarına getiriyor. Dışarıda yatıyor bu mallar böyle malları. Anladın saman yem vermemiz, bir şeyle vermemiz abi.
Evet. Evet. Senin Türkçen değişik bir Türkçe.
Beni Türkçe, ben Afganistanlı ben abi.
Afganistan'da orada bir Türkçenin şeyin devamı değil mi?
Evet. Biz Özbekçe bizim.
Özbekçe.
Evet abicim.
Evet. İyi. Biraz görüntü de alayım.
Tamam abi. Arkadaşlara selam.
Ne zamandan beri Türkiye'desin?
Türkiye'ye mi 2 sene oluyor abicim.
Kaç? 2 sene.
2 sene evet abi.
2 sene.
Evet.
İyi. Zor olmuyor mu? Bakın bir sürü.
Yok çok kolay. Hayvancılık, çobanlık çok kolay abi.
Gerçek söylüyorsun.
Vallahi.
Ama bak şu an burada neredeyse 100 tane hayvan var.
Tabii canım bir sene hayvan var.
Kaç tane var?
Bir sene var.
100 değil mi?
Evet abi.
Tahmin ettim bak doğru çıktı. Ama bunlar düve değil mi bunlar?
Deve deve.
Düve.
Evet.
Bakımı zor değil mi bunları?
Yok abim çok kolay çobanlık.
Sen şimdi kaç kilometreden getirdin bunları?
Ben geliyorum mesela yeni ahırdan çıkarttım da getiriyorum. Ey ya o tarafa getiriyorum anladın mı?
Kaç kilometre oldu?
Getiriyorum mesela 30-40 metre getiriyorum.
30-40.
Evet.
Ney?
Buradan getiriyorum o köyden aynaldırıp dolaştırıp geliyor.
Köy arkasından geldin değil mi?
Evet. Köyden kaçmıyor.
Zor ama şimdi bunlar nasıl söz dinliyor? Şimdi yola çıkabilirler mi kendi kafalarına göre?
Yola çıkıyor, yola çıkarsa çeviriyor, o tarafa getiriyor. Anladınız mı?
Hiç yola çıkan oldu mu ölen?
Oluyor, oluyor.
Ölen oluyor mu?
Yok, yok.
Yok değil mi?
Yok abi.
Yani öyle böyle ama sen kolay dedin ya, çok böyle ağzından kolay çıktı.
Vallahi abi böyle mesela çalışırız kolay, çalışması çok zor bir işler anladınız mı abi?
Aynen aynen.
İşte anlamasız kolay, eğer anlaması çok zor bir abi.
Sen şimdi benim konuştuklarımı anlıyorsun değil mi Türkçe olarak?
Anlayayım evet, evet.
Sadece konuşurken farklı bir Türkçe ile konuşuyorsun.
Biraz parlı. Evet abi. Evet.
Evet bak ne güzel hayvanlar ya. Bak bak. Evet. Afganistan'a kaç yaşındasın?
19 yaşında benim. 19 yaşında benim.
19 mu?
Evet abicim.
Hadi be. Sen şimdi Türkiye'ye ne zaman geldin demiştim ben.
Türkiye'ye 2 sene oluyor.
2 sene oldu. 17 yaşındayken geldin.
Evet tam bir sene çalışıyorum gittiğim memleketime.
Hiç gittin mi Afganistan'a? Bu arada.
Yok gittiğim bir sene sonra gittiğim.
Şimdi <clears throat> arada sırada hayvanlara bak şey olması. Afganistan'a ne yapıyorsun? Buradan para maaş alıyorsun.
Dedim maaş alayım abi abi. Orada Taliban var, Daiş'e var da onlarla geliyor.
Annene babana yolluyorsun.
Evet abi.
Aferin sana ya.
Tamam abim. Arkadaşlara selam söyleyin. Eyvallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Bana zaman ayırdın.
Sağ ol.
Kendine iyi bak.
Eyvallah.
Hayırlı işler, hayırlı günler diliyorum. Hadi görüşürüz.
Evet, yine bir Afganlı çobanla karşılaştık. Bundan önce de bir söyleşi yapmıştım. Afgan'la, o da 17 yaşlarındaydı. Bu da dünyaya yüklenmiş ailesine bakıyor buradan çalışarak. Ne güzel. 100 hayvana bakıyor. 100 tane hayvan. Maşallah. Adı Ali. Çobanın adı Ali Afgan. Şimdilik bu kadar. İyi günler diliyorum.